Yeniden dirilişin destanı. Şehit şehit büyüyen zafer. Ümmetin gençleriyle Çanakkale Dirilişi. Anadolu Gençlik Derneği, sevgi ve kardeşliğin teminatı.
Öncelikle Çanakkale Zaferimizin yüzüncü yılı olması hasebiyle bu sene ekstra bir öneme haiz programlar içerisindeyiz. Ülke genelinde birçok faaliyet yapılıyor. Biz İzmir olarak neler yapıyoruz? Kısaca onları, onlardan bahsedeyim. Öncelikle biz yıllardır Çanakkale Zaferi programları kapsamında e, hatimler okuyoruz. iki yüz elli bin şehide iki yüz elli bin hatim kapsamında binlerce hatim okuyoruz. Yine bu sene de aynı şekilde hatimlerimiz devam ediyor. Çanakkale resim sergilerimiz var. Tüm ilçelerimizde yaptığımız. E, bu sergiler çok önemli. Özellikle İzmir'imiz gibi sahil şehirlerinden birisi olan Akdeniz'in incisi İzmir'imizde bu yapılan sergiler esnasında belki bugün hepimizin saçına, sakalına, küpesine, eteğine takıldığımız genç kardeşlerimizin bu sergilerin başına geçerek hüngür hüngür ağladıklarına şahit olduk. Yani yine hemen hatırlıyoruz ki Erbakan hocamızın bu milletin üzerindeki külü üfleseniz altından iman çıkar açıklaması burada da ete kemiğe bürünmüş haliyle biz müşahede etmiş oluyoruz. Bununla birlikte yine ilçelerimizde ve merkezde olmak üzere konferanslar düzenledik. Ekrem Şamı hocamızı getirdik. Ee, son olarak da Cumhuriyet Meydanı'ndan Gündoğdu Meydanı'na kadar yüzlerce gencimizle Çanakkale yürüyüşünü, ümmet yürüyüşünü gerçekleştirdik. Şimdi de yoğun bir şekilde on bir Nisan'daki Çanakkale programımıza yönelik e, ilçelerimizde Başkanlık Divanımız organizesinde devam eden merkez e, faaliyetleri anlamında liselerde, imam hatiplerde, ortaokullarda çalışan gençlik camiamıza yönelik başta olmak üzere tüm İzmir'imizde yoğun bir katılım sağlamak üzere çalışmalarımız devam ediyor.
Yeniden dirilişin destanı. Şehit şehit büyüyen zafer. Ümmetin gençleriyle Çanakkale Dirilişi. Anadolu Gençlik Derneği, sevgi ve kardeşliğin teminatı.